Şu getirdiğim şarabın doygunluğunu, meyvemsi aromasını keşke Tahsin'cim de tatsaydı doğrusu.
2-3 haftaya gelecek. İnşallah birlikte içersiniz Bülent amca.
Tahsin Bey beyefendi adamdır. İçkiyle miçkiyle arası yoktur diye biliyoruz ama.
Bu nedir Allah aşkına? Nereden çıktı?
Allah sen bilirsin.
Dilber Hanım hem komşumuz hem de Osman'ın halası.
Ah canım. Bir bardak içsene.
Abo. İçmek.
İç yahu, gevşersin.
Bizim orada bir laf vardır. Kervan bu mu imiş, içi dolu su imiş. Ben bu suyu içemem, koyun kuzu seçemem.
<laughs> Bu teyze ne diyor ya? Birisi tercüme etsin. <laughs>
Deze mi?
Şimdi detaylara takılmayalım, burada sohbet ediyoruz işte. Bir bardak içsene.
Yok istemiyoruz. Cehennem gibi kokuyor, kokusu da buraya kadar geliyor.
Demin o kadar kötü kaçırdın ki.
Konuşma lan. Benimle konuşma. Ben seninle konuşmuyorum. Nazarın dediği ilişkime cam göz.
Siz gene ne fısıldıyorsunuz aranızda? Uy, dıkandım, vallahi dıkandım ha.
O zaman ilaç gibi iç hayatım. Bak ısrar ediyorum.